Baktım da aslında ufak tefek bir şeyler biliyorum da kurcalamak lazım biraz ya. Şimdi YouTube hazır, Instagram hazır.
Ben geldim.
Nimo'da zaten yayın yapıyorum.
Someone has been here.
Bir de şu editlemeyi ya gerçi hepsini tek başıma yapamam ki ya.
O altı.
Ya bu biraz ekip işi.
Someone has been here.
Ne yapacaksın ki abi?
Şey diyorum ya, bu video yayınlama, kesme, oynama, sağda solda sayfalarda paylaşma falan.
Aynen.
Bu diyorum bir ekiple olması lazım yani bu işlerin.
Aynen öyle. Sıkıntılı biraz.
Ne diyorsun sen?
Geldim.
İyi de evet, editleme zaten en sıkıntılısı o. Edit yapıldıktan sonra bir paylaşmak kalıyor. Onda gerisi bir şey değil yani.
Kanka çok canlar yanacak. Bakın ben söylüyorum size. Ayağınızı denk alın. Hüseyin'e gelin.
Ne?
Kozumuzu paylaşalım.
Anlamadım.
Ben yardım.
Ne diyor? He. Aynen. De aslında öğrendim mi kolay ya.
Ne oldu, gelen var mı ya?
Yok.
Yok.
Bu sefer çağrı yapamadım ya.
Tırstılar herhalde.
Ben var var. Geldi. Geldi geldi. Aa, buradalar.
Watch out!
Silah onu.
Abi oyuna ne oluyor ya?
Zeynep.
MS56.
Ay. Hiç tat vermiyor. Bende de aynı ya. Silah da yok arkadaş.
Ben bir M4 buldum.
Ya bir tane pompalıyla dolan.
Watch out!
Bu adamlar.
Orta binadalara.
Şuradan bir silah bulacağım.
Önce bir lootunuzu yapın abi.
Yapamıyoruz ki abi. Arka tarafa gidelim, lootlanalım o zaman.
Burada. Botmuş ya. Resmen bekliyorum malzemeyi alsın diye.
Elimde tavayla geçti.
M4 var burada.
Orada bir tane 556 alamadım ya.
Gel vereyim abi.
Baby.
Düşme düşme düşme.
Niye gidiyorsun ki ya mübarek?
İki kişi birden saldırdı. Elimde silah yok, bir şey yok. Nereden bileyim?
Arkadaki sarı evdeler.
Marked a location.
Kahve evde dolu ha.
Nasıl resmen ya?
Hey sen şimdi nane yemedin mi? Evet mermi bitti. Kaç oğlum.
Burada.
Watch out!
Gördü beni ya. Nasıl gördü o?
Oha.
Adam arkamdan gelmiş.
<laughs> Bitirdim ya.
Burada burada.
O bayılttı, ben bitirdim.
Marked a location.
Şu yukarıdaki taşın üzerinde.
Watch out!
Bana geliyor. Beyler beni duyuyor musunuz?
Geliyor geliyor. Abi duyuyor da dolu burada dolu.
Abi şimdi
Ben çıkamıyorum buradan.
dur. Abi sen sisliyorum. Kavra geç.
Önümde adam, önümde adam, önümde. Adam şu evde.
Watch out!
<clears throat>
Yok,
Bırak dersen bırak.
Yap. Gir abi eve.
Ben cover'dayım.
Gel gel gel. Orada riskli ama.
Gelebilirseniz.
Dur.
Bana gelebilirseniz iyi.
Eren bekle. Beraber geleceğiz. Bu yanımızda bu.
Dur. Aynen.
Yalnız çok dolu sizin ya.
Abi gel direkt geçelim istersen. Ben geçiyorum. Düşme. Yapma.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Ben şu an serbestteyim.
Sis atıyorum.
Sisi ortaya at da. Ben geçemem ki oradan. Bekliyorlar. Varsa duvarda bir gönder bir sis daha.
Bekle sen. Dur Eren'i tutayım.
Tamam tamam, içerideyim ben.
Tamam.
Geliyorum, geliyorum. Ses var.
Abi çık yukarı.
Yukarı çıkarsam ben düşerim. Can hızlı gidiyor.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Kapının arkasındayım. Eren yanımda gel. Eren yanımda gel. Dışarı çıkma.
Geliyorum, geliyorum.
Abi yukarı gel direkt.
Kitim var mı?
Gel gel gel. Abi bot mu bu acaba? Allah'tan alandayım ha.
Görünmüyor. Nerede bu adamlar?
Bu adamı göremiyorum.
Gördüm. Hala buradalar. Hala buradalar.
Watch out! Ne çok sevdiler orayı ya.
Şans seni yayın ait.
Onlar başkalarıyla
Instagram'da hesap var.
yiyorlar birbirlerini de. Baydım bir tane. Of. Oo, ne güzeldi lan.
Çok iyi.
Biri gitti.
El bombasına oturdu. Dur bekle, bir tane daha sallayacağım da bir yerini
Ben baydım.
Burada da biri var ha.
görmem lazım.
Var var. Var orada dolu hala.
Adam aşağıdaymış. Boşuna attık el bombasını.
Aşağı katta mı? Aşağı katta mı? Nerede abi?
En alt katta.
Bir bomba yersek uçarız ha abi.
Hop.
Şu an
Bot mu bu ya?
büyük ihtimal merdivende.
556 var mı fazla?
556 mı? 30 tane var. O da silahtaki.
O zaman ben senden daha iyi durumdayım.
Önde de az ya. Botmuş ya.
Yukarıda.
En üst kat.
Yukarıda adam. En üst katta abi. En üst kat.
Aynen.
En üst kata çıktı.
Öbürü de peşinden gidiyor. Gelin basalım.
Aha arka geldi.
Arka geldi. Arka geldi. Arka geldi abi.
Bize mi onlara mı?
Bize geldi.
Daha çok bize.
Burası sıkıntılı abi. Orada durma. Orada çok gösteriyor adam. Orayı onlar mı sisledi?
<laughs> Tamam, arkayı gördüm.
Watch out!
Baygın var.
Bomba yedim.
Oğlum nereden vuruyorsun sen beni?
Baygın var da. Cana bak cana. Bomba yedim. Ses var abi.
Hadi lan molotofa düşmedi ya.
Lan oyunu burada bitirdik be.
<laughs>
Gelen var. Arkadaki eve of. Arkadaki ev dolu. Aldım. Hangi ev? Aldım salak.
Hangi ev?
Düştü şuraya.
Marked a location.
Ben ondan bir lootlanıp geleceğim ya.
Gitme.
Ben de gelsem mi ya? Dur ben de geleyim ya. Abi sen dur.
Gel.
Oo.
Gitme dedik abi.
Allah.
Gitme.
Kavra geç.
Abi gitmeyeyim de loot yok.
Kavra geç.
Oraya gitmesem ne olacak?
Geldi. Kavra geç geldi.
Gebereceğim orada. Evdeyim. Çabuk gelmen lazım.
Öleceğim. Bomba yemeyek ya, ayrı durun.
Alın size mermi.
Kit var mı? Kit lazım bana, kit.
Maalesef.
Var. Var var var. Bak.
Mermiyi bölüşelim.
Bir tane. Başka kit yok ha, bunda da yok.
Al. O orta bina hala duruyor ha.
Büyük bina
Onlar hala duruyor biraz öncekiler.
abi gelin ne yapalım? Gelin alana girelim şu büyük binanın arkasından.
Şu arkayı ne yaptık arkayı?
Bura dolu dolu, arka dolu. Beni arka indirdi zaten.
Arka dolu.
Hadi ya.
Arka dolu, beni arka indirdi. Tabii tabii.
Gelin şu binaların aralarından gideceğiz artık bir şekilde mecbur. Şimdi geçmeye çalışayım. Sizi de korumaya çalışayım. Gelin abi, gelin gelin gelin. Alana gitmemiz şart.
Önümüzde, önümüzde.
Nerede?
Watch out!
Bu tarafta.
Tamam. Yakından sıkan var ya.
Petrolün orada biri
Aynen.
Ben seni...
Evet.
Beyler bana gelin. Bana gelin.
geldi.
Loot var mı? Loot loot.
Burada biri var.
Oo gel gel. 6x'i de buldum ben.
Ulan oyunun sonu geldi, lootlanamadı. Tepedeler galiba.
Alandayız ya. Fazla
Beyler kit olmayan var mı?
Loot olmayan var, ben var.
Gel.
Oyunu bitireceğiz abi öyle. Gençler.
Solda.
Ben hala dikkat bulamadım.
Ses var.
Solda tepe üstünde.
Ses var.
Burada bende.
Helal. Dur onu bir lootlayayım ya.
Lootla. Ben şuradan bir yukarıda taş dibi.
Ben, beni gördüler.
Dur ateş verme, ateş verme, bekle.
Bekleyin abi, buz dolduruyorum.
Ve bu şey yaptı tamam.
Yapacak bir şey yok.
Aldılar ki.
Beyler düşmeyin.
Şurada.
Marked a location.
Alan dışıyız. Sisliyorum.
Sisleyeyim şöyle de.
Orada.
He. Diğerleri nerede abi?
Watch out!
O taş arkasında.
Mantar.
Mantarın üstünde.
Mantarın içinde var mı?
İçinde yok.
Gördüm.
Taş arkası.
Bir kişi daha
İşte bu
Helal be.
var.
kadar. Canıma bak ya.
Helal be.
Son anda.
Lan ne oyundu? Abi sana bir şey diyeyim mi?
Harbiden.
Tam şeylik ha. Tam video çıktı bak ha. Yemin ederim.
Allah, harbi video çıktı ha.
Aynen öyle. <laughs>
Büyük bir yoksullukla.
Sıfırdan ha.
Ah. Bak dipçik buldum sonunda.
Bu ben çoktan bulduydum onu ya.
Anca mı buldun? <laughs> Açtım açtım, kayıt var şu anda.